Başlatalım. Arkadaşlar merhaba. Bugün genel topoloji anlatacağım. Yani anlatmaya çalışacağım. Ama öncelikle şunu demem lazım. Benim de sınavım var. O yüzden e, genel topolojinin bu e, ilk yedi haftası, yani bizim vizeye kadarki haftalar. Oraları böyle ispatını çok yapmayacağım. E, böyle daha çok hani defterden bakıp e, yani hatırlamadığım yer olursa defterden bakıp ya da yardım alıp oraları öyle anlatacağım. Yoksa orada çok detaylar var. Çok soru var. Oralara girmeyeceğim. Ama tekrar olması açısından da bana buraları anlatmam gerekiyor. O yüzden anlatacağım. Şimdi öncelikle e, topolojide e, biz ne demişiz derste? Hoca ilk homomorfizm ve homeomorfizm arasındaki farkı anlatmış. Bununla ilgili zaten ileride soru çözeceğim. Yani konu, konumuz var ama e, işte homomorfizm ve homeomorfizm arasındaki en büyük fark biri topolojik, biri cebirsel yapılar için. İşte kapalılık, birleşme, birim elemanı, ters elemanı değil mi? Bu, bu homomorfizm. Bir de homeomorfizm var. O da işte terslenebilir, birebir örtenlik falan, e, süreklilikle alakalı bir durum. Yani topolojik bir durum. E, yani topolojik olaylar arasında geçiş sağlar homeomorfizm. Hatta biz genel görelilikte hatırlıyorsunuzdur, manifoldlardan falan bahsettik ya, işte o çok önemliydi. E, neyse. Detaylara şimdilik girmeyelim. E, şimdi üç tane aksiyomumuz var. Buna açıklar aksiyomu dedik derste. Allah, ne yaptım? Ha. Şimdi açıklar aksiyomu bir. E, phi ve x elemanıdır tau'nun dedik. Bu phi ve x nedir? Phi boş küme, x de e, bizim topolojik uzayımız sanırım. Öyle bir şeydi. Topolojik elemanımız mıydı? Öyle bir şeydi. Tam şimdi şey yapamıyorum. Ama bu x'in içinde şeyler var ya da key de diyebilirsiniz. Yani şöyle çizik atarsanız key olur. Ee, küçük elemanları var. Yani işte A, B, C, D, bir, iki, üç neyse onu sahip olan küme. Yani buna küme diyebiliriz herhalde. Ee, neyse anladınız siz onu. Bu bu elemanıdır tau'nun. Tamam. Ee, aksiyom iki işte bu ve aksiyom çok çok önemli. Yani bu topoloji çalışıyorsanız kesin bilmeniz gereken açıklar aksiyonların üçü. Ee, her bunu yazmaya çalışacağım. I üssü de sanırım. I üssü kapsanır. I, e, I üssü sonlu, sonlu ya da sonsuz indis kümeleri için, tamam. Ee, birleşim Allah birleşim I elemanıdır. I üssü e, elemanıdır. Tau vardır. Tamam. Bu. Bir de üçünü de yazayım. Ondan sonra dönelim. Her J kapsanır I için, yani bu durumda J artık sonsuz olamaz. Sonlu indis kümeleri için bileşimler birleşimlerde e, I elemanı şey olmalı. Neydi? J. I şurada I üssü vardı değil mi? I elemanı J elemanı tau vardır. Şimdi bu ne demek? Diyor ki bize tau'la, tau'larımız var. Ee, I üssler sonlu ya da sonsuz olmak fark etmeksizin elemanın tau vardır diyor. Bileşimlerde sonlu veya sonsuz fark etmez ama kesişimlerde öyle değil diyor. Mesela dört beş tane size tau verir. Ee, tau bir, tau iki, tau üç, tau dört. Bunlar topolojik midir der. Bileşimleri topolojik olabilir. Eğer her biri bir şeyde topolojikse, şöyle topolojikse ama kesişimleri sonsuza kadar değil. Yani o önemli. Sonlu olması lazım. Bununla ilgili sanırım bir soru vardı. Yani orada daha iyi anlarsınız ama e, şimdi çok yüzeysel anlattım. Ama soruda çok çözmeyeceğim. Sadece soruyu belki yazarım. Ha bak burada bunu demek istedi diye gösteririm. Tamam. Ee, şimdi e, yani bilmeniz gereken aslında bunları anlatmayı düşünmüyorum ama anlatacağım çünkü bilmeniz gerekiyor. Ee, en kaba ve en inceler var. Şimdi bu mesela şu ikili e, nerede? Şu ikili e, şu fi ve daha doğrusu bu koşul sağlandığında tau ve x topolojik uzay, bu ikiliye topolojik uzay deniyor. Tamam. Ee, bu her tau ya da x üzerinde tau'ya x yani ki ya da üzerinde e, topoloji deniyor. Tamam. Bu ikiliye de topolojik uzay deniyor. Yani tamam. Ee, bunları yaptık, tamam. Ee, şimdi deftere bakacak olursak defterde örnek sorulara geçmiş. En kaba ve en inceyi anlatmış. Evet, örnek sorularla. Yani en kaba dediğimiz şey şu ikili sadece olursa bu ikisi topoloji midir? Tabii ki topolojidir ama bu en kaba topolojidir. Çünkü şu üç koşulu sağlar ve başka elemanları da yok yanında. Ama kuvvet serilerini yazarsanız bunların her biri P X o da en incedir. En ince topolojidir yani. Bu. Ee, ispatı zaten yok yani. Zaten ispat bu kısmını da pek yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi benim de finallerim var. Ee, çok detayını kitaplarda, ispatlı kitaplar var. Güzel kitaplar. Oradan da yapabilirsiniz ama çok da şey değil yani. Böyle bir bilginiz olsun. E, zaten vizeden sonraki konuları, onu bugün çalışmayı belki çalışmam. E, vizeden sonraki konuları şey yapmayı düşünüyorum. Ee, ne denir? Ee, ispatlı yapacağım çünkü sınav için lazım olacak. Onları ispatlı yaparım muhtemelen. Yani ispatlı değil de tanımları uzun uzun yazarım muhtemelen. Ya da ispatlı olmasa da. Neyse.
Mesela bir örnek soru çözelim bununla ilgili ki anlay- anlaşılabilsin en azından konumuz. Şimdi bakın. Şöyle bir x'imiz olsun. En azından anlayacaksınız. Hani elinizde bir tutarlı bir şey olursa. Şimdi bir kümesi var. Aynen bu küme. Kümesi üzerinde ne demişiz? Tau, phi, x, A virgül B ama bunlar şöyle ikili, yani tekli aslında. Tekli bir grup. Pardon. A virgül B, A virgül C, bir de A, A'mız olsun. Şimdi soru şu, bunlar topoloji midir diyor. Şimdi bakın bu üç aksiyon vardı ya, bunu bunları gösterebilirsek e, topolojidir. Anlatabildim mi? Şimdi bakın e, bir kere aksiyon bir neydi? Hatırlayacaksınız. E, phi ve x elemandır tau var mı? Var. Bakın yani phi ve x tau da var. Değil mi? Şimdi B şıkkına geçelim. B şıkkı neydi? İşte her I üssü kapsanır I için I üssü, bunu bilin muhakkak, sonlu ya da e, sonsuz indis kümeleri için e, neydi? Elemanıdır tau şey birleşimler kümesi değil mi? Birleşimler kümesi e, I elemanıdır I üssü elemanıdır tau vardır değil mi? Böyleydi. Bir de e, aks bu bir de C diyelim, her J kapsanır I için J sonlu olmalı değil mi? E, kesişimler kümesi I elemanı J J e, elemanıdır. Tau vardır. Tamam. Bu üç koşul varsa tamam. Şimdi bakalım bunları nasıl uygula. Bunlar teorik yazımı. Şimdi phi ve x'i gösterdik direkt. Evet, phi x tau da vardır dedik. Tamam. Ders yani böyle yazacaksınız. Phi ve x elemanıdır tau. Tau. Bu aksiyon bir. Aksiyon iki neydi? İşte birleşimler kümesi şu. Bakalım. Şimdi A virgül B mesela e, birleşim C. Yani A virgül B yani yani şunu demeye çalışıyorum. A virgül B'yi birleşim A virgül C yaptığınızda A, B, C gelir değil mi? İşte bakın A, B, C. Şimdi bu ki yani X'te A, B, C tanımlı değil mi? Bakın. Demek ki bu tau da vardır. Yani X dediğim şey aslında bu hiç elemanı olmayan bir e, şey durum. Şu da A B C olan durum aslında değil mi? Aslında X uzayı dediğimiz şey yani küme uzay demişim. Kümesi olan şey A B C aslında. Yani e, demek ki var. Birleşimden bir tanesi var. Bir tanesi olmasa burada Bu topoloji değildir derdik. Tamam. A, B, C vardır. Şimdi mesela A virgül C'yi A ile yaptık. A, C birleşimleri. Bak adam kendisi var. A virgül B'yi A ile yaptık. Birleşimleri A virgül B kendisi var. Yani aksiyom iki tutarlı. Böyle teker teker göstereceksiniz. Tamam. A virgül B'yi boş kümeyle birleştirdiniz. A virgül B. Her yerden bunları çıkar. Ee, bunları yaptınız. Gene bu çıkar. O yüzden çıkar. Şimdi aksiyom üç ise A virgül B'yi A virgül C ile kesişim yaptık. A çıktı. Var mı? Var. A virgül C'yi A ile kesiştirdik. A var mı? Var. A virgül B'yi A ile kesiştirdik. A var mı? Var. Eğer ki şu B olsaydı mesela e, olur muydu? Boş küme var. Mesela değil mi? Hani bunlar önemli. Yani çıkıyor gene. Çıkmayan, çıkmayan bir durumda olabilir. Belki öyle bir tane daha soru çözelim. Hani olmayan da göstereyim diye. Ama bu da var. Yani kesişimler sonlu indis kümeler içinde var. Birleşimlerde de sonlu veya sonsuz fark etmeksizin var. A B zaten var. Gösterdik. Tamam. Ee, şöyle bakayım bir. Ee, derste bir tane sanırım topoloji olmayan çözmüş. Onu da hatta e, yapalım istiyorsanız. Ama sanırım. Şöyle bakalım. Bakın şimdi şöyle bir tane çizgi çizelim. Evet. Umarım anlaşılıyordur. Şu an kadar çok bir şey de anlatmadım zaten de. A virgül B virgül C olsun demiş. Şimdi T O bir demiş. Fi ve K ya da X. A virgül B. B virgül C. B. T O ikide Fi ve X demiş. A virgül C. B virgül C. C. E, şimdi bunları vermiş. Tamam. E, şimdi bakın. Şöyle yapacağız. Bir tane mavi bir kalem alalım. Tamam. Şimdi burada bunlar e, şimdi soru şu. Aslında aksiyon bir, aksiyon iki, aksiyon üçü anlatan bir soru bu. Diyor ki A şıkkında T O bir ve T O ikinin birleşimleri topoloji midir? T O bir ve T O ikinin kesişimleri topoloji midir? Aslında soru bu. Şimdi bunların birleşimlerine bakacak olursak şunlar aynı kalır. Bunların birleşimleri ne çıkar? Ee, önce kesişimleri mi yapsak? Birleşimleri mi? Birleşimler biraz daha şey aşikar değil. Yani şöyle birleştirdiğiniz hepsi mesela A, B, C çıktı. Değil mi? B, C, B, C çıkar. Her birini teker teker yapacaksınız, yazacaksınız aynılarını. Kesişimlerine bakalım. Kesişimlerine bakalım. Ee, şimdi ben neyi göstermeye çalıştığımı anlatmaya çalışayım da.
Zaten birleşimde de pek sorun olmaz genelde. Ama belli de olmaz tabii. E, çünkü bu ikisi topoloji ise e, bu ikisi topoloji ise birleşimleri topolojidir. Değil mi? İşte bunu anlatıyor zaten bu soru. Ama kesişimlerine bakalım. Şimdi A virgül B, A virgül C kesiştirdik, ne çıkar? A çıkar. A var mı? A var mı burada? Tek başına duran bir A var mı? Ee, yok gibi ama şurada var. O yüzden e, bu ama A B C. Bu olmaz. Ee, tamam. Mesela farazi başka bir tane alalım. Ee, mesela A virgül, şimdi mesela nasıl yazacağız bunu? Dediğim şey kesişimlerini. Mesela şöyle. Şimdi bu fi ile fi'yi kesiştirdiniz. Fi çıkar. Fi de var. Ee, yani topoloji tanımında aksiyon birde var. Şimdi X ile X'i kesiştirdiniz. X de var. Ama A virgül B ile A'yı kesiştirdiniz. A oldu. Bakın. Şimdi bu A tek, şimdi diyeceksiniz ki ya X'de var ya A B C ama X'te A B C var. Yani A tek başına yok. Tek başına olması lazım. Şurada mesela bir A olsaydı atıyorum olurdu. Tamam. O yüzden bu direkt topoloji değildi. Demek ki ne çıktı sonuç? Yani burada bitirebilirsiniz hatta. Birleşimlerden bir şey çıkmazdı. Çünkü niye? A virgül B, A B C X çıkacak. B virgül C bu aynı. B virgül C hep aynı çıkacak ama kesişimlerden topoloji olmama durumu çıkabiliyor. Tamam. Size böyle bir atıyorum soru sorulursa bir bakacaksınız. İki tane T O verdi. İki tane T O topoloji. E, yeni bir T O üssü verdi. O da kesişimler topolojisi. Her zaman topoloji olmayabilir. Tamam. E, bu her zaman topoloji olmayabilir. Bu önemli bir not. Bunun ispatı teorik olarak var da girmeyeceğim oraya. Yoksa onu da yazarım. Ama gerek yok. Yani çünkü vize konularım geçti. E, merak edenler kendileri çalışıp öğrenebilir olayı da. Deneysel olarak böyle göstermiş olduk. E, bileşimler kümesi her zaman topolojidir ama eğer ikisi topoloji ise, tamam. E, bu konu burada bitti. E, sonra konumuz neymiş? Ha, tümleyenler var. E, tümleyenler önemli. Açıklar ve kapalılar için önemli. Şöyle bir e, tümleyenler. Yani tümleyen ne demek? Şeyi biliyorsunuz. Neydi? Aristo e, mantığı. Değil mi? Aslında matematiğin bazı e, varsayımları çok şey antik Yunan'a kadar gidiyor. <laughs> E, bu da aslında matematiğimizin ne kadar aslında temelinin ilkel olduğunu da gösteriyor kısmen de. Neyse girmeyelim oralara. Matematiksel olarak tutarlı. Çünkü fiziksel bir şey olmayabiliyor matematik. Fizikte bazen hem olup hem olmama durumu var ya, ondan bahsediyorum. Yani fizikte böyle şeyler var da matematikte pek iki durum çok gene oluyor. Topolojide de var. Mesela hem açık hem kapalı gibi.
Geleceğim, ona da geleceğim. Şimdi şöyle. E, yani tümleyenlerden bahsettiğimiz şeyi tahmin ediyorsunuzdur. Aslında tümleyenler dediğimiz şey açıkların kapalılarıdır. Değil mi? Bunlara kapalılar aksiyomu denir hatta. üç tane gene yani şu nasıl ki üç tane açıklar aksiyomu var. E, burada da üç tane kapalılar aksiyomu olacak. Bunlardan biri tahmin edeceğiniz üzere. Şimdi birinci aksiyomumuz neydi? Önce onu yazalım açıklarda. Açık şöyle yapalım bakın. Yani aradaki ilişkiyi görün diye yapıyorum. Açıklar aksiyomu. Tamam. Şimdi açıklar aksiyomu aksiyon bir, aksiyon iki, aksiyon üçtü değil mi? Şimdi aksiyon bir neydi? İşte e, her yani x ve tau, x ve phi elemanıdır. Tau'du değil mi? Buydu. Bu neydi? E, her I üssü kapsanır I, işte I üssü e, sonlu ya da sonsuz indis kümeleri için e, neydi? Birleşimler kümesinde i elemanı i ele, şey i elemanıdır. I üssü elemanıdır. Tau vardır. Bunu bilin. Bunları, bu üçünü bilin muhakkak. Yani çok temel bir şey çünkü. Hani F eşittir M A gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani fiziğin üç yasası gibi. Newtonsal üç yasa gibi. Aslında neyse o da başka yerlere dayanıyor da aslında eylemsizlik mesela otoparallere dayanıyor. Şimdi buralara girmeyeceğim. <laughs> Her J kapsanır I, J sonu ya da ha, yadası yok, yadası yok pardon. Bir an kafa gitti. Böyle benim konneksiyon, beyin konneksiyonları sıkıntı bazen. Her J sonlu indis kümeleri için kesişimler I elemanıdır. J elemanıdır. Tau vardır. Tamam, buydu değil mi? Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bunun kapalılarını yazacağız. Şimdi kapalıları şöyle bir renkle yapalım. Mesela kapalılar diyelim. Şimdi bu açıklarsa kapalılarımız da şöyle olacak. Mesela kapalı bir. Bakın. Bu neydi? X ve phi var. Tau var değil mi? Bu sefer bunun tersi nedir? Yani tüm elemanları kapsıyorsa zıttı boş kümedir değil mi? Aslında bunlar birbirine zıttı. Değil mi? Yani mantık, yani bu mantıkta zıttı. O yüzden buraya phi diyeceğiz. Virgül x yani ya da ki elemanıdır kapalılar diyeceğiz, tamam mı?
E, kapalılar iki ne o zaman? Bu mantıktan giderseniz. E, bu neydi? Her I üssü I to sonlu veya da sonsuz indis kümeler içindi ya. Bu sefer de sonlu ya da sonsuz indis kümeler için kesişimleri kesişimleri F'ye aittir. Yani tamam. Yani F'nin sonlu ya da sonsuz çokluktaki elemanlarının kesişimi F'ye aittir. F'de kapalılardı. Tamam. Bir de aksiyom üç var. Kapalılar üç yani. O da biliyorsunuz şunun yani içerisi aynı duracak şurası ama şu birleşimler olacak, tamam. Yani F'nin sonlu indis indis kümeleri için ee, bu, bu kesişimdi için eleman kümelerin içi elemanlarının birleşimi değil mi? Şimdi oldu. F'ye aittir. Bunlar bizim üç aksiyomumuz, tamam. Ee, kapalılar ve açıklar. Topolojiler her zaman ya açıktır ya da kapalı olmak zorunda değil. Tamam. Yani hem açık hem yani hem açık hem kapalı, sadece kapalı, sadece açık, ne açık ne kapalı dört durumda olabilir. Tamam. Ya bu bu kısımda geçiyorum. Ee, şöyle yapalım. Ee, bir tane soru mu yapsak, konu mu ilerlesem? Ya anlamadığısında soru bir tane yapalım. Şimdi şöyle ne demiş hoca derste? Şunları demiş mesela X demiş A virgül B virgül C virgül D virgül E olsun demiş. Tab'ımızda fi X A C virgül D virgül A virgül C virgül D virgül B C D E, tamam. Şunu da düzgün yazalım ya. D E topolojisi vermiş. Ee, şimdi bunların bunun kapalısı nedir? Mesela hemen söylememiz gerekiyor. Bakın bununki iki dedik. Bununki fi dedik değil mi? Oldu yine. Bununki nedir? B virgül C virgül D virgül E. Tamam. Ee, A'nınki. Bununki ne? A virgül B virgül E. Değil mi? Bununki nedir? Ya böyle böyle yazacağız işte. E, kapalıları B virgül A C B virgül E virgül şurada şey var. A değil mi? Şimdi bakın e, mesela burada sorular şöyle olacak. Aslında bizim incelediğimiz şey bir tanesi. Mesela A nedir? A bakın hem açık hem kapalı, gördünüz. E, T'de de var, F'de de var. C'de sadece açık. E, kapalı da yok, tümleyeni yok. Mesela A C'de var. A C'de var mı? Yok. Değil mi? Mesela burada alakasız e, elemanı olup da topolojisi olan da sorabilir. Mesela atıyorum B virgül C yok değil mi? Mesela burada da yok, burada da ama burada var. Yani burada içinde var ama e, ayrıyetten olması lazım. Çünkü K'yi tamamını kapsar. O yüzden B virgül C bu tau'da da yok, kapalıda da yok. O yüzden B virgül C ne açık ne kapalıdır mesela. Hem açık hem kapalı. Kapalı. Mesela sadece kapalı var mı? Şu sanırım sadece kapalı. Yani bunun gibi. Bu da konuyu anlamamız açısından yardımcı olur. Part part mı yapsak acaba? Çünkü bu konu uzun. Yani öncelikle bunu buraya atayım. Kaç dakika olmuş? yirmi iki dakika olmuş. Tamam. Öncelikle topoloji, yani e, topolojinin ilk kısımlarını bitirdik. Tamam. Çok da temel ve hızlı oldu. Benim sınavım olduğu için hızlı geçiyorum. Umarım yardımcı olur. Ee, umarım yardımcı olur. İyi çalışmalar diliyorum.